Evet. Evet arkadaşlar. Bugün hepinizin istediğinizi yapacağım. VR oynayacağım. Ama nasıl oyunumu göstereceğim bilmiyorum. <clears throat> İlk bir test yapalım o zaman. Testimiz şöyle olacak. Şimdi ben sizi <clears throat> böyle koyacağım. Eğer oyunu görebilecekseniz ben de bunu takacağım. Böyle etrafa baksam da gözüm mü bozulur ya? Göremem ki bir şey. <laughs> Ne yapacağız ya? İlk bir deneyelim bence. Gözlüğümü de çıkartacağım. Zor olacak ama olur inşallah. Arkadaşlar, eğer görüntüyü şu an yapamadığım için özür diliyorum ama sadece test yapıyorum. Of, VR'ın sesi çok yüksek ya. Beni görüyor musunuz <laughs> bilmiyorum. Aa, buradasınız. Ya iğrenç gözüküyor görüntü şu an. Şimdi bunu çıkaracağım. Size alacağım. Bakalım görebilecek misiniz? Hadi ya, inşallah olur. <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar, sesi duyabiliyorsunuz da. Aa, sesi duyabiliyorsunuz da oyun olmuyor. Ondan şöyle yapmak zorundayım. Kamerayı alacağım ve buraya yerleştireceğim. Ve siz benim VR oynamamı izleyeceksiniz. Eğer oyunu bilgisayara aktarabilirsem bilgisayardan açacağım. Sonra oradan göstereceğim ama video olmazsa da sıkıntı olacak. Bir ilk deneme test yapacağım. Tamam, kamera burada. Beni inşallah görüyorsunuzdur. Yoksa bütün video gidecek. Neyse, hadi başlayalım o zaman. Bu arada ne oynayacağız diyorsanız da herkesin bildiği o oyunu oynayacağız. Gorilla Tag. Odamda VR oynamak eski günlerimi hatırlıyordum. Eskiden Seyim'de VR oynuyordum. İnşallah masama vurmam ya. Ya evet. Oh be, 6 yıl sonra açtı. Durun. Arkadaşlar. Dur, böyle bir yere çarpamayayım. Kendime çarparım da oyuna çarpmam. Ya saçım. Ah, saçım. Video hazır mı hala? Bakıyorum.
Evet, video hala var. Of ya. VR oynarken oynamak bir yandan video olması çok zor olacak. Of, inşallah düzelir ya. Bu arada bilmiyorsanız söyleyeyim, şu an Gorilla Tag'deyim ve Ghost Reactor geri gelmiş. Bu update'e dün bakmıştım. Ama sizin de haberiniz olsun diye sizlere baktım. İnşallah video duruyordur ve kendime konuşmuyorumdur. Bir de arkadaşlar, eğer birden video giderse şaşırmayın. Yani şöyle olursa şaşırmayın. Merhaba olursa şaşırmayın. Çünkü depolama alanım olmayabilir. Abi ne yapıyorsun? Bal kabağı kafa var. Ah! Ah! Ayağımı <laughs> vurdum. Yatağa çarpırım ki böyle. <laughs> Pinch climb yapmak çok zor. Ellerimi yumruk atıp duruyorum. <coughs> Sonu ebeleyeceğim diye kameraya bakmıyorum. <laughs> Daha ama yuh ama ya, yuh ya, yuh ya. Arkadaşlar, video birden kesilirse şaşırmayın. Ben videoyu yine yükleyeceğim. Ama şaşırmayın. Onu söyleyeyim yani. Video birden kesilirse hiç şaşırmanıza gerek yok. Normaldir. Depolama alanım yoktur. İlk bir videoya bakayım hala çalışıyor mu? Çalışıyordur inşallah. Bakayım. Ya ne oluyor? Bakayım. Tamam, video çalışıyor. Çok güzel arkadaşlar. Ama dediğimi unutmayın. Video birden kesilirse korkmayın. Geri geldim Metaverse'e. Alayım kontrollerimi. İnşallah bir şey kırmam ya. Hep normalde salonda oynardım. İlk defa burada oynuyorum. Yo, ilk defa değil. Eskiden de oynayıp kırmıştım bir şeyi. İnşallah kapıdan bir şey gelmez. Rezil olurum. Ve video batar. Bütün video kesilirse tekrar yapmaya hiç uğraşamam. Söyleyeyim. Oradasınız arkadaşlar. Bu arada videoyu Tekrar söyleyeceğim. Özür dilerim ama sohbet etmeyi seviyorum ben. Eğer video birden kesilirse hiç şaşırmayın. Çünkü yeterli depolama alanım yoktur. Ondan sıkıntı yok arkadaşlar. Korkmayın. Sizi kandırmadım. Veya internetiniz falan gitmedi. Normaldi bu. <coughs> Ah, sekerler var. En azından sizinle konuşabiliyorum ve anlatabiliyorum ne olduğunu. Dur bir dakika. Ben hiç City'ye bakmadım. Direkt Ghost Reactor ve Forest'a baktım. Kus kus kus. City, City, City. Sehir, sehir, sehir. Ne oluyor ya? Niye mesaj atıyorlar ya? Şu an mesaja nasıl bakabileceğim? Üf. Adam Daisy Daisy söylüyor ya. Sanki umurumda. Oh my god, Daisy Daisy. Bir de Gorilla Tag Ghost'u var diyor. Yok canım, hacker var. Çok korkuyoruz sanki. Oyunum diye ses çıkarıyor. Aa, City burada. Hadi yeni kozmetikler. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Oha, şeker kozmetiği var. İçinden şeker alabiliyorsun. Trick or treat. Nom nom nom. Arms. Oha. Bunu çok istedim. Tag effect. Tag effect. Tag effect var. Oha. Face. Head. Oha. Oha, inanamıyorum. Arms, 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 arms. Face. Arms. Head. Face. Tag effect. Oh. Ya oyun çok laglı. Bunu denemek istiyorum. Ha? Bir tane şeker düşüyor. Çok güzelmiş. Dur, ne kadar param var bakayım. Of ya, 2800 param varmış. Video bitince para almak zorundayım ya. Of of. Ne olur kapımdan gelmeyin ya. Birden gelirlerse çok kötü olur. Umurumda değil, onlar rezil olur. Ben rezil olmam. Allah. Hiçbir suçum yok benim. Onlar rezil olur. Küçük site diye bakacağım.
Bir şey bulup duruyorum. Kalifermiş. Tamam. Yeterli bu kadar. Arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. İnşallah eğlenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum ve görüşürüz. Hi. Görüşürüz arkadaşlar. 3, 2, 1, bip.